Aslında artık çağımızın sorunu obezite. Sadece hastayken değil, çocuklar sağlıklıyken bazı değerlerini kontrol etmemiz gerekli. Anne sütünde hiç korkumuz yok. Anne sütü alan çocuk obez olmaz. Eksiklik oluşmadan biz önlemimizi alalım.
Bebek ve çocukların sağlıklı gelişimi ebeveynleri en çok kaygılandıran konuların başında geliyor. Özellikle anneler bu konuda çok evhamlılar. Peki ama çocukları bilişsel ve fiziksel olarak sağlıklı geliştirebilmek için neler yapmak gerekir? Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Başak Namdar Çelikkan'a soracağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Hakikaten ebeveynler olarak çocuklarımızın sağlıklı bir şekilde büyüyüp büyümediğini çokça tartışıyoruz. Eğer çocuk zayıfsa onu sağlıksız olarak nitelendiriyoruz. Kiloluysa birazcık sağlıklı olduğunu düşünüyoruz ama aslında bunlar doğru olmayabilir.
Evet.
Bir çocuğun sağlıklı gelişip gelişmediğini nasıl anlarız?
Tabii bu ailelerin en fazla üzerinde durduğu konu bizim için yaşına, ayına göre boyunun ve kilosunun persentillerimize uygun olması gerekli. Bir 3 yaşındaki bir çocuğun boyu ve kilosu yaşına göre önde gidiyorsa bu eğer orantılıysa bizim için sıkıntı yok. Ama eğer 50 persentilin yaşına göre altta gidiyorsa bu bizim için sıkıntı. O yüzden bu çocukların düzenli takip olmaları çok önemli. Çünkü biz burada sadece boyu kilosuna değil, mikrobesin eksikliklerine, acaba bu çocuğun beslenmesinde bir sıkıntı var mı ya da sık hastalanıyor mu? Bunların hepsini irdeliyoruz. Aşılar, beslenmesi. O yüzden de aslında buradan hep bunu söylüyoruz. Çocuklarınız belli bir dönemden sonra artık hastalandığı zaman gidiyorsunuz ama öyle değil aslında. Sizin 0 ile 2 yaş arası önemli, 2 ile ilkokul öncesine kadar dönem yılda bir kere bile olsa önemli. Adolesan dediğimiz artık ergenlik dönemi de çok önemli. O yüzden aileler bakıyorlar, tamam az yiyor ama bunu böyle takip ediyorlar ya da bu atlanıyor. Ya da yiyormuş gibi geliyor ama aslında bizim için çok istediğimiz şekilde mikro besinlerini alamıyor. Böyle de az önce de söylediğiniz gibi hem onların organ gelişimleri, kas kitleleri, kemik sağlıkları ve aslında bilişsel ve psikolojik olarak da çok etkiliyor. O yüzden takip önemli.
Sevgili hocam, o zaman anne babalar aslında çocuklar sadece hastalandığında doktora gitmemeliler.
Kesinlikle öyle.
Düzenli olarak sizin de söylediğiniz gibi yılda bir iki kez de olsa çocukların gelişimini sağlıklı olduğu zamanlarda da özellikle.
Kesinlikle. Aslında sadece hastayken değil, çocuklar sağlıklıyken bazı değerlerini kontrol etmemiz gerekli. Genellikle hastayken gidiyorlar ve mutlaka bir kan tahlili alınıyor. Ama baktığımızda hastalık döneminde bazı bizim için önemli olan değerler de etkileniyor. Ve o zaman da biz çocuğun acaba bir mikrobesin eksikliği mi var, demir eksikliği mi var, kansızlığı mı var? Biz bunları atlayabiliriz. O yüzden mutlaka çocukların aralıklı olarak eğer bir sıkıntı varsa belki bu daha sık olabilir ya da belli dönemlerde elimizde sağlıklıyken bazı değerleri olması çok önemli.
Gerçekten toplumca atladığımız konulardan biri.
Maalesef.
Altını çizdiğiniz için çok teşekkürler.
Maalesef.
Çok önemli.
Bizim için bu çok önemli bir örnek aslında size sunmak istiyorum.
Lütfen.
Bir arkadaşımın sekreterinin çocuğu hasta, tahlil yapılıyor ve tahlil kan değerleri çok düşük çıkıyor. Diyorum ki daha önce böyle tahlil hep hastayken alındı diyor. Hastayken ben o değere güvenemem. O yüzden de mutlaka benim elimde sağlıklıyken alınmış bir değerin olması gerekli. Ve baktığımızda Türkiye'de demir eksikliği, iştahsız çocuklar, okul başarısı düşük çocuklar o kadar çok ki bunların hepsinin altında mikro besin eksiklikleri var. Yani biz mutlaka eksikleri yerine koymamız çok önemli. İlerisi sağlıklı bireyler ve sağlıklı bir toplum için.
Siz de altını çizdiniz biraz önce, iştahsızlık dedik.
Evet.
Anne babalar çocuklarının eğer bir şey yemezse çok iştahsız olduğunu düşünüyorlar. Onlara daha çok yedirmek istiyorlar ve öte yandan hatta emziren anneler bile çocuklarını sürekli emzirerek doyurma ihtiyacı hissediyor. Bu psikolojik bir altyapıya sahip mutlaka ama doğru mu?
Evet ama aslında söylediğiniz gibi sürekli beslemek istiyor, obeziteyle uğraşıyoruz.
Yapıya sahip.
Aslında artık çağımızın sorunu obezite. Ama baktığımızda bu çocuklar evet kilo alıyor ama acaba bu sağlıklı bir kilo alımı mı? Baktığımız zaman tek tip yiyorlar, makarna, pilav ağırlıklı. Bir baktığınız sebze meyve hiç tüketmiyorlar. Bu çocuklara baktığımızda vitamin de almıyorlar. Ve ne oluyor? Mikro besin eksikliği artıyor, devam ediyor ve bu çocukların ileriki hayatını etkiliyor. Sadece kilo almak ya da boy uzaması olarak değil ki bizim için boy önemli bir kriter. Özellikle ergenlik ve ergenlik öncesinde. Ama sadece boy uzaması değil, baktığınızda bu çocuklar okulda kötüler, hafızaları kötü, sık hastalanıyorlar, bağışıklık sistemleri kötü. O yüzden bu çocukları mutlaka takip edilmeli ve çocukların yiyor değil, ne yiyor, kaliteli mi yiyor, neye dikkat ediyoruz, bunlar çok önemli.
Yani aslında belki bebeklik çağında da çocuklara bazen pirinç lapası verirler ama sağlıklı bir yiyecek değildir, değil mi?
Değil, evet.
Yani kesintisiz anne sütü alması lazım bebeğin, ek gıdaya doğru geçmesi lazım. Yani çocuğu kof bir şekilde şişirmenin ona sağlık kazandırmadığını bilmemiz lazım.
Çok güzel söylediniz, kof. Kof, insanlar diyor ki çok kilolu ne kadar güzel. Anne sütünde hiç korkumuz yok. Anne sütü alan çocuk obez olmaz. Ama ek gıda dönemi o kadar önemli ki o dönemde. Yani şöyle söyleyeyim, bir de aldığınız vitaminler de çok önemli. Örneğin çinko sizin iştahınızı arttırıyor, boy uzamanıza etkisi var. D vitamini kemik ve bağışıklığınızı güçlendiriyor. Demir zaten sık hastalanmayı engelliyor, beyin gelişiminize etkisi var, bağışıklığı güçlendiriyor. Ve B vitaminleri de enerji üretiyor size. Düşünsenize bunların tam alınmadığını o dönemde. İngiltere'de çok güzel. İngiltere NHS sisteminde 5 aydan 6 yaşına kadar çocuklara A, C ve D vitaminini her çocuğa öneriyorlar. Yani burada eksiklik oluşmadan biz önlemimizi alalım. Türkiye'de de D vitamini maalesef 1 yaş altında %80 eksik.
Yani bu aslında çok büyük bir oran. Erişkinleri hiç tabii ki söylemiyoruz. Bizim maalesef ki yediğimiz yiyecekleri artık sorguluyoruz. Pestisitler ciddi problem. Yediklerimizden de eskisi gibi bir mikro besinleri alamadığımız için takviyeler maalesef ki, ama tabii bebeklik döneminde ayrı, çocukluk döneminde ayrı, adolesan dönemde ayrı, erişkin döneminde ayrı, 60 yaş üstü ayrı. Çünkü her dönemin kendine göre ihtiyaçları da farklı oluyor. Buna uygun olarak bir düzenleme çok önemli. Yani yine söylemek istiyorum. Çocuk hastayken değil, mutlaka ya da erişkin içinde bu. Mutlaka kontrolleri ihmal etmesinler. Çünkü bu çocuklar bizim için çok kıymetli, geleceğimiz ve bunun için biz hekimler olarak her zaman buradayız.
Peki siz şimdi biraz önce İngiltere'deki araştırmalardan ve önerilerden bahsettiniz.
Evet.
Türkiye'de bu öneriler yok anladığım kadarıyla.
Türkiye'de de tabii ki Türkiye'de de var ama tabii bu kadar şey değil. Anne sütü çok önemli diyoruz. Çocuk doğduğu andan itibaren anne sütü alsın. Türkiye'de yeni doğan her bebeğe doğduğu anda K vitamini uygulanıyor. Ve sadece anne sütü muhteşem bir şey. Bütün ihtiyacınızı karşılıyor. Yani onun bir karşılığı yok. Ve çocuğunuzun en hızlı büyümesinin olduğu dönemde aslında o ilk 1 yaş, 2 yaş. Şöyle düşünün, çocuğunuz doğuyor, 5 aylıkken doğum kilosunun 2 katına ulaşıyor. 1 yaşındayken doğum kilosunun 3 katına ulaşıyor. Doğuyor, 6 aylıkken 8 santim uzuyor. 8, 8, 16 santim uzuyor. Yani böyle bir büyüme hiçbir dönemde yok. Ve anne sütüyle bu oluyor. Ama sadece anne sütünün içinde D vitamini yok. D vitamini var ama emilimi az. O yüzden biz mutlaka eskiden 15 gün diyorduk. Artık o değişti. Yeni doğandan itibaren de ekleyebilirsiniz. Mutlaka biz D vitamini ekliyoruz. Ve demir bebeğe veriyoruz.
Anneye mi veriyoruz D vitaminini doğrudan bebeğe?
Bebeğe, çünkü anne sütünün içinde D vitaminini yeteri kadar almadığı için Türkiye'de yeni doğan herkes biz D vitamini öneriyoruz ve 1 yaşına kadar düzenli kullanın, hatta 2 yaş. Dünya Sağlık Örgütü 2 yaş diyor. Bence artık herkesin sürekli düzenli bir şekilde D vitamini alması gerekiyor. Burada 4. ayda eklenen bir şey de var, kan ilacı. Demir, Türkiye'de Sağlık Bakanlığı 4. ayda mutlaka demir ekleyin diyor. Niçin ekleyin diyor? Çünkü annenin beslenmesi bu dönemde o kadar önemli ki. Annenin eksikliği de çocuğu etkilediği için anneden geçen depolar 4. aya kadar idare ediyor. Ve siz mutlaka 4. ayda eklemeniz gerekiyor. Bazen anneye göre daha da erken alabiliyoruz.
Aslında çok önemli bir nokta var bu söylediklerinizin içinde. Bebeklik çağında normalde anne sütünden başka su bile vermeyin dersiniz siz uzmanlar.
Evet. D vitamini ve kan ilacını 4. ayda mutlaka verin diyoruz.
Evet, buna bu şekilde bir ekleme yapmış oldunuz.
Evet.
Gerçekten önemli.
Peki çocukluk çağında multivitamin takviyeleri gerekir mi? Son yıllarda sizin de belirttiğiniz gibi pestisitler çok fazla olduğu için ve bu konuyla ilgili haberler toplumda korku iklimi yarattığı için insanlar sebzeden de uzak durmaya başladılar.
Evet, maalesef ki ve doğru.
Yeterli güneşe çıkmıyoruz, güneşten D vitamini alamıyoruz. Multivitamin kullanmak zorunda kalıyoruz. Ne söylersiniz bu konuyla ilgili?
İngiltere örneği gibi. İngiltere 5. aydan 6 yaşına kadar veriyor. Bu konuyla ilgili çok güzel bir araştırma var. Onu sizinle paylaşmak isterim. Bir grup çocuk ikiye ayrılmış. 6 ay boyunca bir gruba multivitamin ve çinko verilmiş. Diğer grupta plasebo olarak izlenmiş. 6 ayın sonunda görülmüş ki multivitamin ve çinko olan grupta diğer gruba göre 2 santimlik, ortalama 2 santimlik daha uzun bir boy uzaması görülmüş. Bu istatistiksel olarak da çok anlamlı. Yani siz multivitamin verdiğinizde çocukların büyüme eğrisi daha hızlanıyor, ivmeleniyor. O yüzden de az önce de söylediğiniz gibi yediğimiz hiçbir şeye güven olmadığı için, eskiden aldığımız mikro besinleri artık alamadığımız için, yediğimiz ette ya da yediğimiz bir meyveden aldığımız C vitamini miktarı maalesef ki eskisi gibi değil. Böyle olunca da her döneme özgü mikro besin takviyesi almak, multivitamin takviyesi almak günümüzde artık çok önemli.
Sevgili hocam, o kadar önemli noktalara değindiniz ki izleyicilerimize mutlaka uzmanlarınıza danışın, doktorlarınıza danışın demeden kendimi alamıyorum.
Ben hep söylüyorum, yani en iyi bilgi hekimde. Algı şöyle bir bakıyorsunuz, hasta geliyor, bir 6 aydır ortalıklarda yok, hasta olmuyor, çocuk gelmiyor. Hastayken geliyor. Bir şey kullanıyor musunuz? Hayır, hiçbir şey kullanmıyoruz hocam.
Aslında depolar tamamen tükenmiş ve çocuk hastalanmış, biz doktora öyle götürmüşüz.
Evet. Şimdi mikro besin eksikliği az önce söylediğimiz gibi sık hastalanma, bağışıklık sistemini düşürüyor, çocuğun gelişimini, boy uzaması etkileniyor. Yani baktığınızda bizim için toplum olarak en iyi büyümenin göstergesi boy uzamasıdır. Boyun uzamasını isteriz. Boy uzaması için de baktığımızda çocuk eğer iştahsız ise, beslenemiyorsa, kilo alamıyorsa bu uzun vadede boy uzamasını da etkiliyor. Tamam, persentilleri çok iyi gidiyor çocuğun. Çocuk bir anda bir bakıyorsun iştahsız bir döneme giriyor. Takviye de almıyor. Takviye almayınca da ne oluyor? Çocuğun işte enerji tüketimi azalıyor, B vitamini yok, demiri olmadığı için, alamadığı için iştahsızlık, kabızlık, sık hastalıklar ve öğrenme güçlüğü oluyor. D vitamini baktığınızda kemikleri gelişemiyor ve sonuç olarak çocuğun uzun vadede boy uzaması duruyor. Ve aile bazen bunu fark edip size geliyor, bazen de fark etmiyor. Çok kolay atlanabilecek konular bunlar ama bunun maalesef ki geriye dönüşü yok.
O zaman çocuk gelişimiyle, çocuk sağlığıyla beslenmenin doğrusal ilişkisi var.
Kesinlikle.
Multivitamin takviyelerinin doğrusal ilişkisi var. Bu nedenle bunların ihmal edilmemesi gerekiyor.
Günümüzde evet. Kesinlikle.
Ve uzmanlara mutlaka danışın diyoruz izleyicilerimize.
Sadece hastayken değil, sağlamken de mutlaka hasta olmadan da çocukları görmek isteriz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.